Yunanistan'ın tek çıkmazı girmiş olduğu borç batağı ve bu kapsamda Almanya'nın gelip de bu bölgeyi parsellemesi değil, bu borcu ortadan kaldırabilecek bir sanayiye sahip olmayışı, bu borcu ödeyebilecek bir gençlik yapısına, bir demografiye sahip olmayışı ve
Tabii. Tabii mümkün değil.
Umudu Akdeniz gazında mı?
Otelleri de seksen modeldir abi, onu da söyleyeyim.
ta, tabii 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 ve hatta şöyle söyleyeyim, yani zeytin tarım üzerine olan sektör dahi olmak üzere Almanya'nın tek eline geçmiş durumda.
bin dokuz yüz seksen model otelleri vardır.
Yani marketine gittiğinde Yunanistan'ın kendi ürünü diyerek alabileceğin iki üç tane gıda malzemesinde ol. Ben yaşadım Yunanistan'da. Dolayısıyla bunu çok rahat görebiliyorsun. Şimdi Yunanistan'ın beş milyona yakın nüfusu Mora Yarımadası'nda, Atina ve periferinde yaşar. Nüfus zaten on milyon.
Evet.
Bu beş milyonda tamamı devlet memurudur. Emeklisidir, bilmem nesidir. Hangi sanayisiyle ödeyecek? otuz milyar dolarlık efendim mesela iki bin bir krizi sonrası soyulan bankalarla ilgili hususu bu ülke bu sanayisiyle on senede zor bitirdi yani.
Evet.
Dolayısıyla şimdi bunun üzerine Rafale alması, bunun üzerine bilmem ne alması. Şimdi mesela dün izlediğim bir programda, yani üzülerek izledim. Yunanistan Rafale alınca şöyle olur, ya hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey. Tehdit kapasite değildir. Tehdit kapasite çarpı niyettir.
Evet.
Siz tehdidi sadece kapasite olarak algılar. O on sekiz aldı, sen yani on yedi tane var, o zaman sen kaybettin diye düşünürseniz bunun sonucu hiçbir yere varmaz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti raftan malzeme alma dönemini bitirdi. Bunu çok kısıtladı. Hala Yunanistan gibi, Mısır gibi ülkeler Batı'nın, Rusya'nın silah envanterine gidip raftan malzeme alıyor. Türkiye diyor ki ya ben Rafale almayı falan istemiyorum. Olursa F otuz beşe girdim. Olmadığı takdirde T F X dediğim kendi sistemimi
iki bin
Altı gün altı gün
kuracağım.
yirmi üçte
savaşında biliyorsunuz işte İsrail vardı. Karşısında Mısır'la Suriye vardı. Onların silahlarını toplasan İsrail'den fazlaydı.
Çok güzel örnek. Ne oldu? Ne oldu?
Altı günde perişan etti hepsini.
Çık geriye hocam, bin dokuz yüz kırk sekiz yılına git, İrgun'la Haganah çetelerine git. İsrail Birleşmiş Milletler'de on beş Mayıs yanılmıyorsam devlet olarak tanındıktan sonra o güne kadar hep şöyle baktılar. Yahudilerin elinde Siyonizmin vermiş olduğu bir İkinci Dünya Savaşı artı silahlar var. İrgun çetelerinde, Haganah çetelerinde. Arapların zaviyesi şuydu. Biz bunları tük, bir tükürüğümüzle boğarız dediler.
bir kaşık suda boğarız.
Ve kırk sene boyunca bin dokuz yüzlü yıllarda Yusuf Akçura'nın anılarında yazıyor orada. Tel Aviv'i oluşturma, hmm. Yusuf Akçura'nın Şam ve Beyrut Hatıralarım diye bir kitabı var. Gidiyor orada Tel Aviv'i kuruyor Siyonizm. Ondan sonra o günden bin dokuz yüz kırklı yıllara gelinceye kadar kırk yıl boyunca silahlı eğitim yapıyorlar. Ve etraftaki Arap ülkeler şunu söylüyor. Bizde onların on katı silah var ve tükürüğümüzle boğarız. Ne oldu? Yani o yüzden yani Yunanistan on altı tane Rafale silahı aldı diye ondan sonra bir takım emekli insanların tutup da televizyon ekranlarında uykularının kaçmasına gerek yok. <laughs>